Arkadaşlar, bugün sizlere Teardown nasıl reset atılır onu göstereceğim. Ben bedavadan indirdim. Bir gün videosunu çekebilirim. Ya da siz şu videodan görebilirsiniz. Ben onu link çok uzun ve yanlış gösteriyor. Benim Teardown nasıl indirir ücretsiz iki bin yirmi. Burada şöyle yapacaksınız. Bu ne ya? Bakın, siz açtığınızda şöyle bir şey çıkacak. Buradan daha fazla gösteri tıklayacaksınız. Link. Linke basınca böyle bir site çıkacak karşı. Buradan download diyeceksiniz. Şuradan indiriyor diyecek. İndirilenlerden. Ben iptal ettim. Ondan sonra size böyle bir şey açacak. Buradan oyuna giriyorsunuz. Ay durun. Burayı açmayın sakın. O başka şeyler. Durun. Ter oyun oyun indir V I P Teardown oyun. Durun. Yanlış şey açılıyor da. Teardown oyun. Teardown eksi buradan indiriyorsunuz. Açıcı bir yükleme başlatacak. Şimdi ben nasıl indir? Önce dosyalarıma giriyorsunuz. Dur, dosyalarım nerede? Ana. Kimsenin dosyaları? Neyse, ben dosyalarıma giriyorum. Buradan şey gelecek. Belgeler. Teardown. Buradaki bütün her şeyi sileceksiniz. De böyle bir şey verirse anlatım diyeceksiniz. Veya bir bu şeyi Teardown'dan da siliyor. Ve kanıt olarak şu an tertemiz bir hesabım vardı. Yemin ederim doğru. Yani reset at-, attık Teardown'a. Bir gün tekrar oynayacağım. Tekrar videosunu çekebilirim. İki kanı iki Teardown nasıl reset atılır kanıt diye yazacağım. Onda bulabilirsiniz. Bay bay. Teardown ben biraz oynarım. Size sonra gösteririm size.